Evet, incelemeye başladık arkadaşlar. İstediğimiz gibi hisselerle alakalı kontrollerimizi de gerçekleştiriyoruz. Ee, yine pozisyon takiplerini bu yönde gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Ee, bakalım nasıl hareket ediyor, neler olabilir, hareketlilikler hangi yönde gerçekleşecek, bunları kontrol edeceğiz hep beraber. Piyasayla alakalı incelemelerimizi takip ediyoruz arkadaşlar. Ee, incelemelerimizi bu yönde gerçekleştiriyoruz. Ki kontrolleri bu yönde yapmadığımız takdirde sıkıntılı bir şekilde aşağı doğru hareketlilikleri de görebiliriz. Kesinlikle takibimizi bu yönde yapmamız gerekiyor. İşlemlerimizin takibini bu yönde gerçekleştireceğiz. İşlem takibimizi bu yönde yapacağız arkadaşlar. Alfa Solar'a bakalım. Alfa Solar'da son durum nedir? Alfa Solar nasıl hareket ediyor? Bir bakalım hocam. Bir dakika bakacağız. Alfa Solar'a da bakacağım. Alfa Solar'a bir bakalım hemen. Alfa Solar Enerji yukarı doğru bir hareketlilik içerisinde. Yükseliş ivmesi içerisindeki Alfa Solar'da güzel bir çanak formasyonu var aslında. yetmiş iki on beş altına düşmediği sürece Alfa Solar'la alakalı da bir problem olduğunu düşünmüyorum hocam. Takibi bu yönde yapabiliriz. Takibimizi bu yönde gerçekleştirebiliriz. İşlemlerimizi bu yönde gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. İncelemelerimizi bu yönde yapacağız. Bakalım nasıl bir hareketlilik olacak, nasıl bir e, hareketlilik içerisinde olacağız. Bunu da göreceğiz.
Gerçekleştirebiliriz. İşlemlerimizi bu yönde gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. İncelemelerimizi bu yönde yapacağız. Bakalım nasıl bir hareketlilik olacak, nasıl bir e, hareket.
Alfa Solar'da yetmiş iki on beş altına düşmediği sürece bir problem yok. Onu söyleyeyim öncelikle. yetmiş iki on beş altı sıkıntı yaratır.
E-Data teknolojiye bakalım. E-Data ile alakalı e, kontrollere bir bakalım. E-Data teknoloji satış teyit devam ediyor ama E-Data on iki seksen dokuz arkadaşlar. on iki seksen dokuz fiyatlanması var. Bu fiyatlanmanın altında işlem görür ise sıkıntı yaratabilir. Onu söyleyeyim. Kesinlikle on iki seksen dokuz altında kalmamalı. on iki seksen dokuz altı işlemler başlı başına problem yaratacaktır. Bakalım. Katmer'e bakalım. Katmer'de e, durum nedir? Katmercilerde durum nasıl? Katmer satışla beraber düşüyor arkadaşlar. Katmerciler de aşağı doğru hareketliliğini devam ettiriyor diyebilirim. Katmerle alakalı da sıkıntılı bir şekilde pozisyonları takip ediyoruz diyebiliriz.